Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesini daha sizlerle kardeşlerim için yayınlıyorum. Her türlü dilek ve istek için yüz on bir defa okuyun arkadaşlar. yüz on bir defa okunacak dilek duasına gelecek olursak, Evliyaullah'ın kendisine ulaşmak için bir ömür ve mal tükettiği on bir ism-i şerifte mükerep ism-i azam en az on bir defa, en fazla yüz on bir defa tekrar edildiğinde bütün hayırlı maksatların hasıl olacağını on bir ism-i şerif vardır ki bazı veliler bunları ehlinden öğrenip bizlere nakletmişlerdir. Gelelim bu ism-i şeriflere arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu huve Melikun, Semiy'un, Kadirun, Kerimun, Haliymun, Latiyfun, Aliymun, Allahu hu, Melikun, Semiy'un, Kadirun, Kerim, Haliymun, Latiyfun, Aliymun, Muînun, Sâdiq. Evet, bu ismi şerifi herhangi bir niyet veya isteğiniz için yüz on bir defa okursanız Allah'ın izniyle kabul görür. Bu isimlerin her okunuşundan sonra arkadaşlar dileğinizin söylenmesi daha makbul olur. En kısa zamanda kabulü için etkilidir. Yani on bir veya yüz on bir defa her okunduğunda Allah'ım şu isteğim hayırlı ise en kısa zamanda kabulünü diliyorum diye tekrarlanır dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.